Kalp dolaşım sistemi vasıtasıyla vücuda oksijen ve besin bakımından zengin kanı pompalayan atan bir kastır. Kalbin içinde kanı toplayan ve daha sonra onu akciğerlere ve vücuda yeniden dağıtan dört ana karıncık vardır. Kalbin etkin biçimde kanı dolaştırma yeteneğini bozabilecek pek çok durum vardır. Kalp kasları ya da kapaklarında kusurlar ya da hastalıklar, kalbin yeterli kan dolaşımını sürdürememesine neden olabilir. Koroner arter hastalığı, yüksek kan basıncı ya da atar damarlarda tıkanma ya da daralma, kan damarlarının kanı etkin biçimde iletmesini engeller ve bunun sonucunda kalbin iş yükü artar. Bu durumlardan herhangi biri kalbin büyümesiyle fonksiyonunun bozulmasıyla sonuçlanabilir. Sonunda kusurlu kalp kendisine ulaşan kan miktarını pompalayamaz hale gelir. Bu kalp karıncıkları ve venöz sistem içinde basınç oluşmasına neden olarak vücut dokularında sıvı toplanmasıyla sonuçlanabilir. Bu ilerleyici ve kötüleşen olaylar dizisine konjestif kalp yetmezliği denir. Konjestif kalp yetmezliği ilerledikçe bacaklarda ve ayaklarda şişme ve ödem gelişir. Ayrıca akciğerlerde sıvı birikerek nefes darlığına yol açabilir. Sonunda kalp yetmezliği böbrek fonksiyonunu etkileyebilir. Bu vücuttaki sıvı birikimini daha da artırır ve zayıf kalbe fazladan güç binmesine neden olur. K K Y ortalama yaşam süresini azaltan kronik bir durumdur. Kalp kapakçığı bozukluğu olması durumunda cerrahi müdahale gerekebilir.